Cehennemi anlatıyor Allah. Diyor diyor anlatıyor diyor ki cezaen vifaka. Bu diyor hak ettiğiniz cehennemdir. Cenneti anlatıyor ayeti kerimede. Cenneti anlatıyor anlatıyor. Ondan sonra Rabbimiz buyuruyor ki cezaen min rabbike ataen hisabe. Bu da diyor hak etmediğiniz halde benim hazinemden size bol bol verdiğim mükafattır. Hak etmediğin ayet bak okudum. Nebe suresine bakabilirsin bana inanmıyorsan. Peki cehenneme kimler gidecek? Allah bizi cehennemden azat etsin. Çünkü biz orayı hak ediyoruz beyler. Hak ediyoruz ya. Bakalım bir hayatımıza. Ben Halil Konakçı olarak hak ettiğimi görüyorum. Allah şahit. Bunu tevazu olsun. Sizin gönlünüzü kazanayım. Hiç yok. Baktığım zaman kendime bunu hak ettiğimi görüyorum. Ben görüyorum. Ama diyorum ki ya Rabbi biz burayı hak ediyoruz da senin de rahmetin var. Ben ümmeti Muhammed'im. Peygamberimin şefaati var. Affet ya Rabbi beni diye dua ediyoruz. Ama oranın asıl sahibi, yani cehennemin asıl mesken tutanları kafirler. Bir. Ve oranın ebedi kalıcıları. İki, azgın Müslümanlar, yani günahkar Müslümanlar. Sayalım. Namaz kılmayanlar, oruç tutmayanlar, faiz yiyenler, kumar oynayanlar, zina yapanlar, gıybet yapanlar. Bunlar oranın girecekleri onlar. E hocam bir kısmını biz yapıyoruz. Yani bir şekilde biz orayı hak ediyoruz. Çünkü Allah'ımız bakın şimdi cehennemi sayacak. Hemen hızlı geçeceğim. لِلطَّاغِينَ مَآبَ. O kafirlerin, azgınların varacağı bir yer. لَابِثِينَ ف۪يهَا اَحْقَابَ. O kafirler ve azgın müminler orada uzun asırlar boyu kalacak. Uzun asırları size söyleyeyim mi? Yüz yıl bir asır yapıyor ya dünyada. Ahiretteki hesabı söyleyeyim mi size? Ahiretteki bin yıl burada bir güne anca denk geliyormuş, biliyor musunuz? Bin yıl. Öyle uzun asırlar. Kafirler ebedi kalacak. Müslümanlar cezalarını çektikten sonra azad olup cennete gidecekler inşallah. Rabbim bizi cehennemi görmeden sorgusuz sualsiz cennete girenlerden eylesin. Amin. La yezûkûne fîhâ berdan ve lâ şarâbe. Allah cehennemde hiç kimseye serinletici, ferahlatıcı bir rızık vermeyecek. Cehennemde de rızık var ha, orada da yemek içmek var. Ama bak ne varmış? İlla hamimen ve gassâka. Kaynatılmış derecesini aklımızın bile cehennem ateşinde kaynatılmış su ve gassak. Ne demek o? Söyleyeceğim. Cehennemlikler öyle